Merhaba, iyi günler. Kiler GYO gün sonu değerlendirme videosuna hoş geldiniz. Buraları hızlı geçiyorum artık. 7 Şubat'ta Rüçhan son satım tarihi. 21 Şubat'ta ise bedelli sermayene katılmak için son tarih. Burada bahsetmek istediğim dolaşımdaki pay oranı %46. 285 milyon lot var. Bu dünün. Bugün de ise 313 milyon %48.37. Burada 28 milyonluk bir artış var. Buna dikkat etmekte fayda var çünkü sebebi A1 Kapital. Dün atılan kap 41 milyonluk ihale. Bu da diğer kap 550 milyon TL'lik bir değerlendirme arsa. Bunların hisse senedine herhangi bir katkısı olmadı. Olumlu bir haber olarak algılanıp bir karşılık bulmadı. Gün sonunda alım satım pastası. Burada alanlar, diğer tarafta satanlar var. Oyak mal aldı. Uzun vadeli düşünüyorsa güzel bir haber. A1 Kapital her zamanki gibi satıyor. Rüçhan alıp hisse senedine çeviriyor. Küçük yatırımcının elindeki rüçhan kuponlarını alıyor. Tekrar küçük yatırımcıya hisse senedi olarak satıyor. Arada birkaç kuruşluk farkı biz kar ediyoruz diye sansak da aslında bizim rüçhan kuponlarımızı hisse senedine çevirip sattıkları ve hisseyi baskıladıkları için tekrar birkaç kademe daha zarar ediyoruz. Rüçhan kuponu satıldığı sürece bu bu şekilde devam edecek. Onun pek de bir zaman kalmadı açıkçası. Burada alım satım maliyetleri. Satanlar kısmı bu şekilde. Herhangi bir büyük kurum yok. A1, QNB, Bankof haricinde herhangi bir başka kurum yok. Yani KLG, kiler GYO da satanlar A1 Kapital, QNB, Bankof. Başka hiçbir kurum satmamış, mal almış. Demek ki malda parçalı bir dağılım söz konusu. Alanlarda tek bir aracı kurum yok. Birçok farklı aracı kurum var. Bu gün sonunda kademelerdeki alış satış adetleri. Sabah 1.21'e kadar hisse yükseldi. Sebebi A1 Kapital'in mal alması. 3 milyon adet lot almıştı. Sonra tekrar sattı. Gün sonunda gördüğünüz gibi eksi 18 milyon adet hisse satılmış durumda.
Bu haftalık bazda Kiler GYO hisse senedi pastası satan belli 47 milyon 48 milyon adet lotla A1 Kapital. A1 Kapital burada yarışı birincilikle bitiriyor. Çünkü Rüçhan pazarından küçük yatırımcının elinden aldığı Rüçhan kuponlarını tekrar hisse senedi olarak küçük yatırımcıya satıyor. Buradan kar elde etmiyor. Aracı kurumlu bir aracı kurum olduğu için aracı kurum faaliyetlerinden hisseyi pazarladır, bedelli sermaye artırımına katılımını gerçekleştirdiği için patrondan para alıyor. Her halka arzda ya da sermaye arttırımlarında şirketlerin belirli bir meblağda bu aracı kurumlara verdiği para var. Sebebi pazarlanması, satılması ve buradan para kazanıyor A1 Kapital. A1 Kapital'in zarar ettiğini düşünmeyin. Aracı kurum faaliyetlerinden dolayı kar elde ediyor arkadaşlar. Siz Rüçhan kuponu satmaya devam ettiğiniz sürece bu şekilde gerçekleşecek. Burada Kiler GYO Rüçhan'ın gün içerisindeki alım satım kademeleri, alış satış adetleri. Burada gün sonunda kim ne kadar mal aldı Rüçhan kuponunda. Size söylediğim gibi 12 milyon 300 bin adet Rüçhan kuponu almış. Bu adamlar deli mi Rüçhan kuponu alıp hisse senedi satıyor? Mal toplamıyor. İsteseler çok güzel mal toplayıp birkaç gün tavan tavan gidebilirler diye düşünebilirsiniz. Mal falan topladıkları yok. Küçük yatırımcıya mal sattıkları var. Burada maliyetleri alan satan. Burada haftalık olarak Rüçhan kuponunu alan ve satanlar. Burada diğerde gördüğünüz 20 milyon 400 bin adet içinde sizler de varsınız. Bu videoyu dinleyen dinlemeyen elinde Rüçhan kuponunu alan arkadaşların sattığı adetler bunlar arkadaşlar. Bunu tekrar size Rüçhan kuponu olarak alıp bedel sermayeyi dolaşıma sokup hisse olarak satıyorlar. Burada gün sonu kademe durumları. Yani alıştaki lotlar belli şu an. 45 milyon adet Rüçhan'da alışta emir varmış. 45 milyon ne? 17 milyon ne?
Buradaki emirleri yukarı doğru çekseniz tavan gitmez mi? Giderdi ama kimsenin umrunda değil. Kimse tavan gitmesini istemiyor. Çünkü tavan giderse küçük yatırımcı elindeki malı satar. Elindeki malı satan küçük yatırımcının elinden kimse mal almaz. Mal almazsa bedelli sermaye arttırımı yüksek bir olasılıkla gerçekleşmez. Yani şöyle %80 gerçekleşmez de %65 gerçekleşir. Bu da hisseyi satarken yani patron biraz düşe sattığı için kasasına fazla para girmez. Bu bugün sonundaki en son şekilde devam eden yani kademelerdeki alım satım emirleri. Size bir soru sormak istiyorum. Burada 103 milyon adet lot var. Almak istemiş. Adamlar yığdıkça yığmış, yığdıkça yığmış. 1.22'den ise bakın maliyetlere bakın. Biri 1.09, diğeri 1,22. Buradaki 1.06'daki emiri adam yukarı doğru çekse diğer kademelerin hepsindeki alım olarak bıraktığı satış kademelerinin hepsini bir seferde bitirir. Üstüne üstlük bakın 17 nerede? Burada 11 nerede? Milyon. Arada 8 milyon tavanda alış olurdu. Bunu kimse yapmıyor arkadaşlar. Son kaç 3 gündür BIST yeşil, bu hisse kırmızı. BIST düştüğünde bu hissenin ne olacağını hiç tahmin edemezsiniz. Kimse tahmin edemez. Ama BIST yeşilken düşen hisse BIST kırmızı olduğunda ne yapar acaba? Sizce bu 1.06'daki alımlar yerinde durur mu? Bilmiyorum. Bu yani teknik bazda hisse önerileri Oyağın. Burada KLGYO destekler 1.16, 1.14. Birinci destek 1.16, ikinci destek 1.14. Bunu önermiş ve bugün mal almış. İyi bir şey olabilir. Dirençte 1.23'e 1.27 demiş. Buradan alıp buradan satarsa bu aracı kurum kar elde edecek. Uzun vadede düşünüyorsa ki bunu da 1-2 hafta içinde anlarız. Devam edecekler elinde tutmaya. Bura son yani 3 aylık takas analizi. Yani takasta gördüğünüz gibi AB Kapital mal almış gibi gözüküyor. 11 milyon 17 milyon adet. City, Deniz, bunların hepsi mal almış gibi gözüküyor. Aslında Rüçhan'dan elde ettiği kuponlardan elde ettiği hisseler bunlar arkadaşlar. Tabi bunlar 2 gün gecikmeli veriliyor. Mal satanlarda ise parçalı bir durum var. İş, Bizim, Ak, Vakıf, Pilip. Bunlar genelde küçük yatırımcıların kullandığı aracı kurumlar. Bunlar 3 aylıktı. Haftalık olarak baktığımızda alışta A1 Kapital görünüyor. A1 Kapital kaç gündür mal satıyor? Elinde nasıl mal var? Soruyorum size. Cevap rüçhanlardan elde ettiği hisse senetleri. Burada satanları görüyorsunuz. Yani kimse satmıyor. A1 Kapital satıyor aslında. Ama küçük yatırımcı mal alıyor arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Hepinize iyi akşamlar.